Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en kolay ve en kaliteli şekilde ekranınızı kaydetmeye yarayan Movavi Screen Recorder yazılımını konuşacağız. Dilerseniz hemen anlatıma geçelim. Movavi Screen Recorder, Movavi Video Suite'in yanında gelen veya ayrıca satın alabileceğiniz bir yazılım. Gayet kullanımı basit ve özellikleri de gelişmiş. Ben şu an mesela O B S'ten kayıt alıyorum sizin için. Fakat ben bu videoyu işlerken ister istemez bir çözünürlükte bozulmalar oluyor. Fakat ben bunu Movavi'nin Screen Recorder'ında yaşamıyorum. Gayet verimli ve güzel çıktılar alıyor. Şimdi Movavi'nin hemen şurada yanda basit bir kullanım paneli var. Dilerseniz anlık olarak ekranın görüntüsünü alabiliyorsunuz veya ekran kaydı alabiliyorsunuz. İlk olarak özelliklerini anlatalım. Sonra size diğer özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi temel ayarlarda zaten gelmiş olduğu zaman Türkçe desteği var. Bu çok önemli bizler için. Burada bazı ayarları var. Ses bildirimini aç. Geri sayım penceresi oluyor. üçten geriye doğru sayıyor kayıda başlamadan önce. Bunları açıp kapayabiliyorsunuz. Videonun nereye kaydedileceğini belirliyorsunuz. Ondan sonra ekran normal fotoğraf kaydederken şu, burayı kullanıyorsunuz. Kısa yol tuşları var. Yani hotkey'ler var. Mesela F ona bastığınız zaman yayın, e, kaydı başlatıp işte F dokuza bastığınız zaman durdurabiliyor veya F sekize bastığınız zaman direkt bir ekran görüntüsü alabiliyor. Burada videoyu kaydederken çekim, çekim hızını belirliyorsunuz. Saniyede kaç kare kaydetmek, kaydetmek istediğinizi buradan belirleyebiliyorsunuz. Ses kalitesini kırk sekiz hertz stereo on altı bit olarak mesela maksimum kaydedebilirsiniz. Şimdi görüntü kaydederken web kamerası da seçebiliyorsunuz. Buradan web kamerasını yerleştireceğiniz alanı sağ alt köşeye, üst köşeye, sol ne tarafa alacaksanız buradan istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz ve videonun hani ne kadar kameranızın boyutunun ne kadar olacağını buradan belirleyebiliyorsunuz. Şimdi efektlere gelelim. Efektler bizim için önemli. Mesela bir konu anlatıyorsunuz. Konu anlatırken sol kliğe bastığınız zaman kırmızı, sağ kliğe bastığınız zaman mavi şeklinde. Farenin tıklama sesini de vurgulatabilirsiniz. İmleci mesela bastığınız zaman hani o vurgulama efekti geliyor. Onu da gerçekleştirebilirsiniz. Bu gayet güzel, anlatımlarınızda sizin işinize yarayacak bir uygulama. Şimdi burada programlayıcımız var.
Mesela kaydı programla diyorsunuz. İşte bir işiniz var, bir yere gideceksiniz ama bir kaydı gerçekleştirmek istiyorsunuz veya işte beş dakika sonra oyuna gireceksiniz. Ekran kaydının arka planda gerçekleşmesini istiyorsunuz. Burada her şeyi ayarlıyorsunuz. Ondan sonra ekran kaydınızı otomatik Movavi başlatıp siz hiçbir ayara dokunmadan işte belirli bir vakitte ekran kaydını sizin için bitiriyor. Burada kendi YouTube veya Google Drive hesabına girerek kaydetmiş olduğunuz videoları hemen oraya gönderebiliyorsunuz. Movavi'nin çok güzel bir özelliği daha var. Şimdi birlikte görelim sizinle birlikte. Mesela şurada belirli bir alanı ben kaydetmek istiyorum. Mesela şu bölgeyi kaydetmek istiyorum. Seçiyorsunuz. Ekran kaydına bastığınız an sadece bu bölgeyi kaydetmeye başlıyor sizin için. İsterseniz kameranızı ekleyebiliyorsunuz veya sesi açıp kapatabiliyorsunuz. İmleçleri açıp kapatabiliyorsunuz. Klavye aynı şekilde. Şimdi bir kayıt alalım sizinle birlikte. Bakın geriye doğru saymaya başladı ve şu an kayda başladı. Şu an kaydımıza başladık. Şu an bu bölgeyi bizim için kaydediyor. İstediğimiz zaman mesela burada bir hareket oldu. Fotoğraf çekip onu da ayrıca kaydedebiliyoruz. Yani onun için ayrıca videonun içinden çıkartmamıza gerek yok. Şimdi kaydımız yirmi saniyelik bir kayıt oldu ve durdurduk. Evet. Şimdi dilersek mesela bu yirmi saniyelik kaydın tamamını işte YouTube'a veya herhangi bir yere göndereceğiz. İstersek o şekilde yapabiliriz veya içinde bir hata var mesela. Şuraya geldik. Crop dedik. Şuraya da geldik. Crop dedik. Bu bölgeyi çıkartmasını istiyoruz ondan. Şöyle geliyoruz. Burayı sil diyoruz. Hiçbir video düzenleme yazılımına ihtiyaç olmadan kendiniz burada almış olduğunuz ekran görüntüsünü düzenleyebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir kolaylık arkadaşlar. Buradan mesela işte YouTube'a bir video yükleyeceksiniz. Konuyu anlatırken çok güzel bir alan yakaladınız. Buradan fotoğrafını çekip onu background yapabiliyorsunuz. Şimdi direktman bunu nerede paylaşmak istediğinizi, mesela işte bir arkadaşınızdan fikir alacaksınız. WhatsApp'a direkt gönderebiliyorsunuz. Telegram'a, WhatsApp'a. Movavi Cloud, eğer Movavi uygulamanız varsa Movavi Cloud üzerinden de paylaşabilirsiniz. E-posta olarak veya YouTube veya Google Drive'a direkt paylaşabiliyorsunuz. Bu programın en güzel özelliklerinden bir tanesi. Şimdi farklı kaydet diyoruz. Kaydedeceğimiz dosyanın Screen Recorder Project, mesela işte bunu deneme yapalım. Deneme yaptık ve bunu ister M P dört, ister A V I olarak, ister M O V olarak, M K V olarak veya GIF olarak veya sadece sesini alabileceğimiz şekilde M P üç olarak kaydedebiliyoruz ki bizim genelde video render ederken, video işlerken ki en çok hata veren, en çok sıkıntı yaratan hususlardan bir tanesi çıktıların M P dört veya A V I olmaması.
Bu programda bunu problemsiz halledebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir özellik. Aynı zamanda Super Speed özelliği var. Bu Super Speed özelliğiyle de videonuz çok hızlı bir şekilde çıktı olarak alınabiliyor. Şimdi bakın gördüğünüz gibi üç bin dört yüz seksene iki bin yüz altmış yani dört K çözünürlükte bir videoyu biz şu an kaydetmiş olduk. Dilerseniz buradan çözünürlük ayarlarından istediği, isteğinize göre bu videoyu hangi ebatlarda olacağını belirleyip çıktısını bu şekilde alabilirsiniz. Ben şu an için videoyu kaydetmeyeceğim. Şöyle bir durumumuz daha var. Mesela bunu direktman Movavi'nin video yazılımına, Movavi Video Studio'ya gönderebiliyoruz. Onu da görelim. Şu an projemiz atıldı. İçine direktman attık. Movavi Video Studio'yu direktman bir önce çekmiş olduğumuz görüntüyü attık ve işlemeye hazır. Buraya efektler ekleyebiliriz, ses ekleyebiliriz. Neyi istiyorsak buradan mesela arka planlardan bir tane bir şey seçip şöyle hemen veya işte ne bileyim bir tane ses dosyası ekleyebiliriz yanına. İstediğimiz şekilde burada hemen Movavi zaten bize bunu düzenleme imkanı veriyor. Zaten kendisi Movavi'nin bir yan yazılımı. Ee, çok pahalı değil uygulama. Tavsiye ederim almanızı. Eğer ekran kaydı alıyorsanız veya oyun videoları çekiyorsanız bence O B S'ten çok çok daha verimli çalışan, stabil çalışan bir uygulama. Sadece benim, e, kayıtlarım sırasında ses konusunda çok kaliteli ses kaydı almadığını hissediyorum. Yani bu bir kullanıcı deneyimi. Geriye kalan bütün özellikleri gayet güzel. Özellikle ekran yakala-, yakalama kalitesi O B S'le kıyaslanmayacak şekilde çok çok daha iyi. Zaten, e, ücretli bir uygulama. Ama eğer YouTube'a video içeriği üretiyorsanız veya, e, bir oyun videosu kaydediyorsanız bence kesinlikle kullanmanız gereken güzel, kıymetli bir uygulama. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım anlattıklarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.